Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni seriye başlıyoruz. Yeni serimizde Minecraft.
Şu arabaya bak.
Oley! Her gün Minecraft videosu gelmeyecek.
Buraya belki açıdan geldi.
Haftada bir Minecraft videosu çekeceğiz ama
Peki e, belki belki ön tarafından arıyor.
da, videolarımız tam on dakika, on dakikalar oynayacağız. İlk baştan biraz odun kasalım.
Güven
on dakika. on dakika video çekeceğiz. Çekeceğiz. Her hafta on dakika Minecraft videosu. Ama tam günü belli etmedim. Onu da yorumlara yazarsanız sevinirim.
en ee, üçüncü kat.
Evet, şimdi
Üçüncü kata doğru. Doğru diyorsun.
biraz odun kazalım şöyle.
Tamam. Üçüncü kata çıkacağız.
Yani o, yani nasıl desem,
Üçüncü kata ya.
size bir şey anlatacağım şimdi. Bakın arkadaşlar, ben bir kere Minecraft oynadım, tamam mı?
Karpuz sağlam söylüyorsun Gerçekten yani. Yapay
Odun kazma, odun kazmıyorum. Kazmadım, kazmadım, odun kazmadım.
Gerçekten Granny'nin yapay zekası birazcık daha gelişmiş.
Sonra baktım ki
Fark ettim ben bu yeni güncellemede.
ya neydi ya? Dur unut, arkadaşlar unuttum, unuttum.
Tamam. Böyle enteresan bir yer.
Hatırlarsam söylerim arkadaşlar.
Yapıyor.
Evet, bildiğiniz gibi süper bir videolarını, ayıklama videoları çekiyorduk. Onlar her gün geliyor zaten.
İkinci kata gidiyoruz şu anda.
Her gün geliyor zaten. Bu sadece haftada bir gelecek. İlk baştan yani bir köy bulmak istiyorum. Yani bugün bir köy bulmak istiyorum.
Burada karavan uçuşuyorlar. <laughs> Bakalım belki burada mı?
Bir de köyün yanında şöyle bir yıkık portal olsa var ya, çok iyi olur.
Ben de üstüne girmeyeceğim. Bir an.
Bir şey ses geliyor. Yok tamam, sıkıntı yok.
Gitmeyi düşündüm de.
Evet arkadaşlar.
Gitmeyi tabii şu an.
İlk baştan kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu şeyde ağaçta bitmedi bir türlü ya. Bu ağaçta bir türlü bitmedi. Arkamdan sesler geliyor da.
Şimdi
Bak köy olduğu belli burada. Çünkü burada şeyler var.
arkadaşlar Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın.
Balkabağları var. Kesin burada bir tane, buralara yakınlarda bir köy var. Bu kadar yeter mi ya?
Ee, Instagram
Bayağı bir aldık. Ha, bu da bitmiyor.
haberiniz olsun.
Şimdi bir, bir, bir günümüzü böyle harcarsak yani biz ne yapacağız?
Gelmek için de
Bir günümüzü böyle harcarsak.
gönderdim.
Biraz daha kazayım yetecek yani.
Şimdi bakalım karpuz burada mı? Eğer karpuz da buradan çıkarsa tamam. İşlem bitiyor. Mavi anahtarı da buluyoruz. Mavi anahtarı hemen hızlıca çekip buradan istasyondan kaçacağız.
Evet, Hiranur. Hiranur bu arada yok.
Bazı videolarda bazı videolarda yanımızda olacak, bizle konuşacak ama şu anlık beraber oynayamayacağız. Yan yana. Sadece bazen bazen olacak, bazı bazı videolar olacak, bazı videolarda yok yani. Mesela en son çektiğimiz videoda vardı yani.
İnsanlara gelmiyor.
Evet, buralarda bir yerde köy vardı.
Karpuzları bilgisayar oyun.
O yüzden köy arayacağım şimdi. Biraz hacım harcadım harcamayayım. Birazcık da şeyler öldürelim.
Oğlum niye niye bu kadar çirkin?
Arkadaşlar altta şeyler çıkıyor da e, şunlar falan çıkıyor. Aslında ben bu oyunu çok oynuyorum ama oyunu bir silmiştim. Küçük bir silmiştim. O yüzden böyle oluyor.
Şunu açarsak çok iyi.
Onu da bilgisini vereyim. Eğer sesim çok çıkmıyorsa sesim çok çık çıkmıyorsa kusura bakmayın.
Tamam. Go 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 go. Tamam, kapı açıldı, kapı açıldı.
Ya bir köy bulalım zaten şu anda. Bitecek az bitecek yani. Gün bitecek, az kaldı ya. Oo, burada
Hemen.
Dioit miydi neydi ya bu, bu taşın adı?
Şimdi beni bir salsana, bir gitsem artık.
Kömür var. Kömürleri al alalım mı? Alalım. Dur bir saniye. Alalım.
Gitmiş. Go.
Bir tane şey yapalım. Sonra bir tane daha şey yapalım. Şunu şunu yapalım.
Tamam. Ne çıktı? Bundan abi kuyudan da karpuz mu çıkacak? Yo. Öyle mi?
Nasıl ya? Yetmiyor mu? Sopa mı yetmiyor?
Öyle mi olacak ya?
Ha tamam, şey yetmiyor.
Tamam.
Tamam.
Şimdi kuyudan da karpuz çıkacak.
Şimdi
Anladım hocam.
bir tane de kılıç yapacaktım da ilk baştan bir şurayı şunu bir kazalım.
Kuyuya gidiyoruz.
Zaten yavaş kazıyor.
Alıp kapıyı açıp kaçacağız.
Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz videoyu.
Beyni koyacağız. İsmini koymadık daha.
Şu an bitmedi ama daha bitmedi. Ve artık arkadaşlar böyle başlık koy, artık videolarımıza başlık olacak. Yeni yapmayı öğrendim. Artık videolarımıza başlığımız da olacak.
Şey, hala gençler böğürüp duruyor hala.
Evet, güzel güzel kömür geldi.
Evet, arkadaşlar yapıştırın.
Güzel güzel. Güzel her şey yapacağız. Yapacağız ilerleyen zamanlarda. Bak bakırlar, bakır golemler yapacağız.
Keşke rezil oldu.
Sonra elmas kazma falan, elmaslar da yapabiliriz.
Vallahi ya.
Madenleri, tek madene ineceğimiz videolar da gelir. Her şey gelebilir yani.
Yeni gelenlere hoş geldiniz. Ee, daha I S de yok değil mi? I S geldi mi? Gelmedi.
Of, ne kömür geldi ha.
Sadece arkadaşlar var.
Bizim çok işimize yarar.
Daha I S var.
Kömür eşyalar olsa bayağı işimize yarardı ama eşyalar yok maalesef.
I S işlemciler,
Sadece fırın için gerekli o.
sonra bilgisayar işlemciler. Oo. Çok işi var.
Bir de sadece bir de bloğu var.
Ne yapacağız?
Çıkamıyorum. Hı, tamam şuraya da kaz. Tamam. Ee, şuradan bir tane hemen kılıç da yapalım kendime. Balta da yapalım.
Şimdi mağara anahtarımızı aldık.
Tamam. Bunlar yeter şimdilik bize.
Şimdi gidiyoruz.
Enerji koyuyor arkadaşlar, gördüm.
Evet, şimdi ilerleyelim bakalım. Ya burada da köy çıkmaz ki. Buradan köy çıkmaz.
Bugün size e, Devon videolarına like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, aa, kömür. Gene kömür. Güzel, hemen gene kömür bulduk.
Araba kaçışı seçildi. Araba kaçışı yapalım.
İnşallah tek bir tane çıkmamıştır. Oy var var var. Arkadaşlar ilk bölüm bayağı kömür bulduk he. İyi gidiyor. Bakır eşyalar geldi. Yeni güncellemede o çok iyi oldu.
Ulan buraya saklandım.
Bayağı bir, çünkü bayağı bakır çıkıyor zaten.
Buraya
Bir tane kazınca da bayağı bir geliyor. O yüzden yani bayağı bir bakır toplamam gerekir benim.
Granny'yi koyacağız ve buradan oğlum beni burada yakalayamıyor değil mi?
Da
Normalde yakalayamıyordu. Aman diyeyim he.
en çok yani yapılabilen bakır var şu anda. En basit yapılan.
iOS'te kullanıcı diyor Ekim iki bin yirmi ikide kalmış.
Seti yani en basit yapılan.
Evet, o zaman daha güncellememiş. iOS'u bayağı salmış yani. Şu an tek güncellediği yer
Evet arkadaşlar, siz de nasılsınız? Nasılsınız? İyi misiniz?
Android'de mi? Evet.
Hatta bazı videolara başka yanımda birisi de gelebilir. Adını söylemeyeyim şimdi.
Ee, Granny beni burada inşallah bırakmaz.
Adını söylemeyeyim. Ama Hiranur değil. Onu söyleyeyim.
Ee, Granny şu an kafamda kafamı bıraktı.
O değil yani. Başka biri. Videolarımıza başka biri gelebilir. Bu Minecraft videomuza.
Evet, teşekkür ederim.
Başka biri gelebilir. Belki, belki diğer videoda baktığınız yani gelecek bile hemen.
Kafamı bırakmasan daha iyiydi de. Okey.
Ben de bilmiyorum gelir mi gelmez mi ama soracağım, sorur sorarım ona ben.
Benzin, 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 benzin diyor.
O kendini biliyor mudur şu anda pek, pek bilmiyorum ama biliyordur herhalde. Oo yok, ben buraya inmem.
Benzine gitmem lazım.
İnmem zaten, zaten daha hiçbir şeyimiz yok. Ha, kılıcımı ben niye şey yapmadım ya?
Granny zaten... Ya Allah Allah. Granny'i buraya çekiyorum. Buyurun.
Yok, gel sen şuraya.
Buradan bir ses verecek.
Sen de gel.
Tamam. Granny oraya gidersen bir tane
Aslında tam on dakika videomuz olmayacak. on üç dakikalarda olacak. Çünkü en fazla ben on üç dakika video atabiliyorum.
şu an farklı kahramanlar çıkacak mı?
on dört dakika çekip atamıyorum.
Onu merak ediyorum. Hazır şu temayı getirdiyse şöyle birkaç tane farklı göstereyim.
O yüzden on üç dakika yapacağım bu videoyu. Başka bir zaman on dakika inebilir yani. Ya bir tane köy bulalım bari, öyle kapatalım videoyu ya.
Tamam, benzin.
sekiz oldu, sekiz dakika olmuş.
Tamam değil mi? Araba arkası çalışıyor yani. Çalıştır.
Bir köy bulalım böyle kapatalım videoyu. Hatta zaman kalırsa, aha bulduk.
Helal.
Zaman zaman kalırsa zaten köyü, köyü yağmalarız.
Tamam tamam.
Sonrasında, sonrasında ne yapacağımızı diğer bölümde yaparız.
Granny gel.
Bu bölüm, bu bunları yağmalayıp bölümü kapatıyorum.
Gazla. İki.
Bu köyü yağmalayıp.
Şimdi gazla.
Oy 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 oy. Oy bu dörtlü kişi, dörtlü ev miydi bu?
Takla diyecektim. Aa, takla. Takla. Geri gel.
Hani aha.
Ya ay ya.
Şu. Oo, iki zümrüt.
Şu sesi de değiştirseydik.
İki zümrüt. Dört tane elma.
Yeni reklam çıktı. Level up
Altı tane ekmek. Diğerleri gerek yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Nerede sandığı alalım? Dur, sandığı da alalım. Sandık sandık önemli olur. Sonra sandık yapmakla uğraşmayalım.
Tam atacağım. iki, bir.
Bin, bin olmamıza yirmi iki kaldı bu arada.
Oy bu köy iyi büyük bir köy ha.
Burada Nightmare'e bakalım dedim.
Bu köy iyi büyük köy.
Bir Nightmare çok oynamayacağım ama.
Aha bak şu bu evler hep sandık oluyor. Bakalım bu sandıkta ne çıkacak.
Arkadaşlar aynı değil mi?
Oo yemek yemekler çıktı biraz daha.
Yo, aynı.
O akşam oluyor ya. Ben hemen şu evde uyuyayım. Uyuyayım hemen şu evde. Sonra köyü yağmalamaya devam ederiz.
Şey olmuş. Aslında var ya, bu Nightmare'i güncellemeleri lazım. Bu hali birazcık
Heh, uyudum tamam.
değil mi?
Evet bu köyü yağmalayalım, sonra bölümü bit kapatıyorum bölümü.
Başka ne değişmiş? Ha, gökyüzü. Hmm. Evet, gökyüzü böyle kırmızı.
Oy ilk de aha demirci var. Demirciye gideceğim bir saniye. Bu nasıl bir ev ya? Bir şey arkadaşlar ben bir, bir yıldır oynuyorum bu oyunu ama hiç böyle bir ev görmemiştim.
Farklılık bu. Ana bölgeyi değiştirmiş. Bakın ana bölgede artık kırmızı gözüküyor.
Köylerde.
Bunlar değişmiş.
Aha demirciye gidelim bakalım.
Daha diyebiliriz tabii ki de Halloween. Ee, Cadılar Bayramı.
Ha demirciden inşallah güzel şeyler çıkar.
Öbür oyunlara gelir mi bilmiyoruz ama bilgisayara çok iyi olur yani.
Uf. Uf çok iyi şeyler geldi.
Bilgisayar sürümü daha güzel şeyler yaparız yani.
Kazma falan. Of şunlar şöyle kalsın. Kazma da gelsin.
Ha yani.
yirmi iki. Of. Of demirden, demirciden neler geldi ya.
Kaçak kedi yok
Başka demirci var mı? Yok sanırım.
Kaçak kedimiz yok.
Şuradan da yüzde yüz çıkıyor zaten. Sandık şurayı da açalım hemen.
Eee şöyle
Deri pantolon güzel.
arkadaşlar bugünkü demo videomuzda
İlk bölümden iyi ilerledik ya. Şu demirci var ya bizi çok iyi yaptı. Demirci köylü. Ha bununla da çıkacak.
arkadaşlar
Uuu direkt set geldi. Direkt bir set yaptık yani.
sadece
Setimiz oldu. Hemen şunları bir giyelim. Giyelim şunları.
bu videoya arkadaşlar, bugünkü videomuza oraya da bir likelayalım, yorumlayalım.
Köyde bu kadardı sanırım. Evet. Şunda yok. Sanırım bu kadardı köy ama biraz daha bakayım şöyle.
Orada destekli.
Belki başka bir ev bulurum.
Tamam. O zaman
Ha bak şu taraf var mesela. Şu tarafa gidelim.
yani bu e, YouTube yarışmasının sonuna arkadaşlar.
Hadi bir tane. Aha demirci bir tane daha. Bir tane daha demirci. Ha ben buna gitmişim. Ne?
Yirmi Kasım'dan sonra tekrar devam edecek arkadaşlar.
Demirci buldum. Bir tane daha demirci buldum.
Ortada bir hafta
Hadi arkadaşlar çok iyi bir şey gelir buradan da hadi.
bugün
Of! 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 Arkadaşlar!
ee, onu
Elmas geldi.
çiftten de takip etmeyi unutmayın.
Oh!
Gündem yayını linkin içinde olacak.
Oh! Oh!
Gündem yayın yazın direkt arkadaşlar.
Arkadaşlar! Of neler geldi neler.
<clears throat> Takip etmeyi unutmayın.
Elmas geldi ya.
Zaten YouTube bilgisayar sürümünün
Elmas ne? Elmas geldi.
devam gelir. Günler gelir.
Harbi şok oldum. Şok oldum arkadaşlar.
Yazı yazıyor oğlum, nereye yazıyor?
Elmas elmas.
Normal ha.
Daha var mı? Üf.
Ee, direkt burada geçelim arkadaşlar.
Bir tane daha. <coughs>
Sabitlenen mesajlara geçelim.
Arkadaşlar dört tane demirci.
Buradan ee, devam ederiz arkadaşlar.
Of dört tane demirci. Of şuradan da güzel şeyler geldi.
Birkaç küçük mini korku oyunu. Sonra günü kapatırız.
Öyle yani.
Ya şunu at ya.
Tamam.
Direkt ben şunu al sonra.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Ben kaçıyorum.
Şunu da at. Bu da işime yaramaz.
Dediğim gibi bir, bir buçuk dakika içerisinde açabilirsek yayınımızı
Arkadaşlar yani ben ne diyeyim ya. Dördüncü demirci.
Kendinize dikkat edin. Sonraki yayınlarda tekrardan görüşmek dileğiyle.
Of, altınlar güzel. Güzel güzel altınlar var. Şu, şunları giyeyim ben.
Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay.
Evet, şunları giyiyorum. Ha, kafalık da varmış, tamam. Arkadaşlar e, nasıl desem, şu obsidyenleri de alalım.
Master bilgisayar sağlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Ve arkadaşlar dört tane yani dört tane demirci bulduk. Bu çok iyi bir şey. Yani bu köyde büyük ihtimalle ben kalabilirim yani. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.